Arkadaşlar dur, hazır yeni Xanax içmişim. Biraz huşu halindeyim. Yayından önce de biraz Kur'an okudum. O huşuyu bulunca. Ankebut suresinden 10 ayet okumak istiyorum size. 10 ayet, çok baymadan sizi. Bismillahirrahmanirrahim. Ankebut 41 ve 51'i okuyacağım. 10-11 ayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın berisinden veliler edinenlerin durumu bir ev edinen dişi örümceğin durumuna benzer. Bakın çok önemli. İlk ifade çok önemli. Allah'ın berisinden veliler, dostlar, önderler edinenler diyor. Bu insanlar Allah'ı tanıyor. Ama başka şeyler de olsun istiyor yanında. Said Nursi olsun, tarikatı olsun, hocası olsun, diyanet olsun, mezhep imamları olsun. Tek Allah yetmiyor. Ha. Allah'ın berisinden veliler edinenlerin durumu bir ev edinen dişi örümceğin durumuna benzer. Ve evlerin en güvensizi elbette ki dişi örümceğin evidir. Keşke bilselerdi. Ankebut, Karadul demek. Karadul suresi. Ankebut biliyorsunuz. Yani şu an bizim için çok sıradan bir bilgi ama karadul çiftleşmeden sonra erkeğini yiyor. Şimdi ayet bunu kastediyor olabilir. Ya da örümcek ağı. Çok güvenli bir ev değil ki, şöyle bile yok edersin. Onu da söylüyor olabilir. Fakat ben karadulun erkeğini yemesine yaptığı vurgu yapıldığına daha çok ihtimal veriyorum. Her ikisi de olabilir tabii ama sebebi de şu. Allah onların kendisinden başka ne gibi bir şeye yalvardıklarını bilir. Odur aziz, odur hakim. Ve bu. Bunlar bizim insanlara vermekte olduğumuz örneklerdir ki ilim sahiplerinden başkası onlara akıl erdiremez. Biz dişi bir örümcek türünün çiftleşmeden sonra erkeğini yediğini çok yeni öğrendik. İlimimiz bu konuda yeni. Bilimsel gelişmeler etrafında arttı. Ve o sayede bu ayeti daha iyi yorumluyoruz. Bunlar öyle ayetlerdir ki sadece ilim sahipleri akıl erdirebilir. İfadesini kendi şeyhlerine yoruyorlar. Utanmadan daha bir ayet öncesinde Allah'tan başka veliler edinmeyin. Bu sizin durumunuzdur demiş olmasına rağmen Allah böyle bir yüzsüzlük olamaz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah gökleri de yeri de hak olarak yaratmıştır. Tasavvuf bitti. Tasavvuf bitti. Vahdeti vücut ve vahdeti şuhud bitti. Çünkü bunlarda dünya, madde illüzyondur, aldatmacadır. Allah der ki Allah gökleri de yeri de hak olarak yaratmıştır. Hakikatin kökü hak, gerçek. Gerçek bu dünya. Evet sonlu ama gerçek. Kuşkusuz bunda iman sahipleri için mutlak bir mucize vardır. Kitaptan sana vahyedileni oku. Namazı ve duayı yerine getir. Çünkü namaz ve dua çirkinliklerden ve kötülüklerden alıkoyar. Elbette ki Allah'ın zikri daha büyüktür. Allah neler yaptığınızı biliyor. Ehli kitap ile en güzel olan yöntem dışında bir yolla mücadele etmeyin.
Şu zarafete bak. Onların zulme sapanları müstesna. Şöyle deyin. Bize indirilene de size indirilene de iman ettik. Ve Tanrımız ve Tanrınız bir ve biz ona teslim olanlardanız. Yani ehli kitabı, Yahudilere, Hristiyanları tevhid ortak çatısı altında diyalog kurmamız emrediliyor. Kitabı sana işte böyle indirdik. Kendilerine kitap verdiklerimiz ona inanırlar. Şunlar içinden de ona inananlar vardır. Bizim ayetlerimize gerçeği örtenlerden başkası kafa tutmaz. Sen bundan önce herhangi bir kitap okumuyordun, onu sağ elinle de yazmıyordun. Peygamber ümmidir. Ümminin okuma yazma bilmeyen olduğu söylenir. Hayır, ümmi kutsal kitaplardan habersiz olan kişidir. Burada peygamberin hiçbir kutsal kitabı bilmediğini, okumadığını söylüyor. Sen bundan önce herhangi bir kitap okumuyordun, onu sağ elinle de yazmıyordun. Eğer öyle olsaydı batıla sapanlar mutlaka kuşku duyacaklardı. Evet, yani bu işlerle hiç alakası olmayan bir adam bir bakıyorlar, o siktir ulan bizim bile neredeyse zor bildiğimiz bilgileri veriyor bize diyorlar ehli kitap, Yahudiler, Hristiyanlar. Hayır, o kendilerine ilim verilenlerin göğüsleri içinde ayan beyan ayetlerdir. Kendi içinizde de var bu ayetler diyor. Allah ayet, delil kelimesini birçok farklı manada kullanıyor. İçinde de var, dış dünyada da var. Kutsal kitaplarda da var. Bizim ayetlerimizi zalimlerden başka kimse inkar etmez. Dediler ki ona Rabbinden mucizeler indirilseydi ya. De ki mucizeler Allah katındadır. Bana gelince ben açıkça uyaran biriyim. Hepsi bu. Dini önderlik iddiasında bulunduğunu düşünsene. Ben kendime birçok insanüstü şey atfederdim. Diyor ki ben sadece bir uyarıcıyım. Hepsi bu. That's all. O kadar. Başka bir olayım yok diyor neredeyse. Ya bu ben yazıyor olsaydım şu kitabı kendime daha şey, otorite, güç, şu bu verirdim kardeşim, kutsallık verirdim. Karşılarında okunup duran kitabı sana indirmiş olmamız onlara yetmiyor mu? Bunda inanan bir toplum için elbette ki rahmet ve öğüt vardır. Bakın buna benzer olan ayetlerden bir diğeri Ahkaf 9. Allah peygambere şunu demesini emrediyor. De ki ben Resuller içinde bir türedi değilim. Bana ve size ne yapılacağını da bilmiyorum. Bana vahyedilenden başkasına uymam ve ben açıkça uyaran bir elçiden başkası da değil. Öyle bir peygamber ki bana ve size ne yapılacağını bilmiyorum. Sizeden kastı müşrikler. Bir önceki ayette müşrikler buna laf atıyor. Ve peygambere kendisinin bile akıbetinin ne olduğunun bilmediği söyleniyor. İmtihan elçiler için de geçerli. Elçilerin de imtihanı var. Sürüyor, hayatta oldukları sürece imtihanları sürüyor. Bir diğer Sünnilerin en nefret ettiği ayet. Bu ayeti söyledim mi Sünniler hemen şunu diyecek. Şimdi ama bir dakika. Orada diyor ki bak bir dakika, bir dakika.
Ben sadece ayeti okuyorum. Fussilet 6 Bismillahirrahmanirrahim. De ki ben sadece sizin gibi bir insanım. İlahınızın bir tek ilah olduğu bana vahyediliyor. O halde şaşıp sendelemeden ona yönelin ve ondan af dileyin. Vay haline ortak koşanların. Ben sadece sizin gibi bir insanım. Bir başka yerde müşrikler, ehli kitap yadırgıyor peygamberi. Lan diyor bu adam çarşı pazar alışveriş dolu yapıyor. Allah Allah diyor. Ha, peygamber bir yandan uhrevi böyle mucizevi şeyler bekliyoruz. Bu düz insan. Beni Kur'an'da en çok etkileyen şeylerden birisi Muhammed'in bu kadar insan olmasıdır. Ha, diğer peygamberlerde de var bu elbette. Fakat mesela İsa'nın hikayesi biraz garip. Ayet vardır. Müslümanlar hiçbir peygamberi birbirinden ayırmaz. Fakat yine bir ayet vardır ki peygamberlerin özellikleri farklıdır. Evet. Ama aralarında bir hiyerarşi kurmak bizim haddimize değildir. Tüm peygamberler, Allah'ın tüm peygamberleri birdir. Şimdi İsa'nın durumu farklı bak. Bir kere doğumu mucize. Bakire Meryem'den doğuyor. Sonra beşikte konuşuyor falan. Yani her hareketi mucize, her şeyi mucize. Çok acayip. Veyahut da şey de tuhaftır. Kur'an'daki peygamberlerin karakterleri çok farklıdır. İlettikleri mesaj birdir evet ama insan bunlar ve insani karakterleri çok tuhaf. Süleyman mesela, yani yanlış bir şey söyleyeceksem Allah günah yazmasın ama benim çok empati kurabildiğim bir adam değil. Sert bir adam. Böyle kral zaten, ülkesinin kralı. Pek empati kurabildiğim bir adam değil o yüzden. Ama İbrahim'le hayvan gibi empati kuruyorum. Çünkü toplumuna karşı koyan sıradan bir insan. Biraz fırlama, hazır cevap. Çok hoşuma gider İbrahim'in o tavırları. Ondan sonra hani son derece insanlık alameti gösterir çoğu peygamber böyle. Ne Muhammed de bunlardan biridir. Son derece insandır. Ve bak mesela dedim ya, Süleyman'da despot bir adam görüyorum. Davut'ta da biraz öyle. Ama mesela İbrahim'de daha hazır cevap bir adam görüyorum. Musa'da biraz komik bir adam görüyorum, değil mi? Allah'a bana göster kendini falan diyor. Garip talepleri var. Kekeme olabilir. Allah'ım dilimin bağını çöz ve bana Harun'u ver, ben meramımı anlatamam diyor. Firavun dalga geçiyor Musa ile, meramını anlatamayacak bir adama mı inanıyorsunuz diye. Belli ki konuşmasında bir sorun var. Kekeme olabilir mesela. Farklı farklı özellikleri var ve ben bunların konuşmalarında peygamberlerin gerçekten de farklı insanlar olduklarını görüyorum. Bu zor bir şeydir. Aranızda senaryo yazmayı deneyen var mı? Ben bir roman yazmaya teşebbüs etmiştim. Hiç de sevmediğim bir kitaptır. Piyon. İlk yazdığımda ben bir baktım tüm karakterleri aynı konuşturuyorum. Sildim direkt. Sayfalarca sildim. Bir dakika dedim. Şu karakterinle empati kur, öyle yaz. Onun ağzından yaz. Kur'an'da bu peygamberlerin farklı farklı konuşması, karakterlerinin farklı olması dikkat edilmiş yani gayet.
Bu basit bir mesele değil. Şimdi her neyse dediğim şey, Kur'an'da Muhammed son derece insani bir şekilde resmediliyor. Fakat bizimkiler peygamberi uzaya, göklere çıkarmak için ellerinden geleni yapıyor. Yok ayı bölmüş, yok şefaat ya Resulallah, yok haşa Allah'la pazarlık etmiş, namaz vaktini düşürmüş falan. Yani daha neler neler var biliyorsunuz Sünni hadis literatüründe yani. Allah dünyayı Muhammed'in yüzü suyu hürmetine yaratmıştır. Direkt Hristiyanlardan alıntıdır bu. Nur Muhammed diye iğrenç bir teorileri var. Hani ilk Muhammed yaratılıyor bütün varlıklardan önce falan. Tövbe. Ya şimdi bak, Müslümanlar gayet insan olan peygamberlerini göğe çıkarmak için ellerinden geleni yapıyorlarken <laughs> Hristiyanlar göğe çıkardıkları İsa'yı, çünkü İsa Tanrı'dır, sadece Tanrı'nın oğlu değil, Tanrı'dır İsa. O göğe çıkardıkları peygamberi bile yeri geliyor çok son derece insan gibi gösteriyorlar. Passion of the Christ'ı seyrettiniz mi Mel Gibson'ın? Mel Gibson biliyorsunuz Hristiyan bir adam ve muhafazakar bir adam olduğu için mainstream dini, kabul gören dini sol liberalizm olan Hollywood'dan dışlandı. Neyse, Passion of Christ'te İsa biraz zor anlaşılan bir adam sahiden. Pek bu dünyadan değil gibi. Fakat bir yandan İsa'yı o kadar insani gösteriyor ki. Bir sahnede mesela İsa Meryem'le şakalaşıyor. Annesi, ya Tanrı ama işte annesi. Tanrı bir insanla şakalaşıyor. Yani biz de yaparız ya annemize. Ne yapıyorsun kız seni? Yerim seni falan diye. Böyle bir sahne vardı Passion'da. Tanrı bir insanla şakalaşıyor. Bak bunu ne kadar güzel veriyorlar. Hristiyanlar bu misyonerlik konusunda çok başarılı. Böyle bir gelenekleri var kaç bin yıl. Afrika'dan uzak doğuya her yere ihraç ediyorlar bu sayede işte. Tuhaf. Peygamberin peygamber olduğu, peygamberin peygamber olması yetmiyor Müslümanlara. Daha böyle Allah'a yakın falan bir şey olacak. Tanrılar panteonunda Allah'ın yanında falan bir yerlerde olacak. Hayır. O sadece bir uyarıcı. Kaç ayette diyor ben sadece bir uyarıcıyım diye. Evet, böyleyken böyle yani. Böyle bir huşuya kapıldıydım da Ankebut suresinden yola çıkarak bir takım tespitlerde bulunayım dedim. Ve beni kalbimden vuran yerler de peygamberlerle ilgili Kur'an'da insani oldukları yerlerdir. Musa'nın Yahudilere sinir olup elinde vahiylerin olduğu levhayı fırlatması çok hoşuma gitti. Ne kadar insani. İnsani bir tepki, artık delleniyor ya. Yalvarıyor Allah'a. Ben kardeşimden başkasına söz geçiremiyorum. Şu adamlarla benim aramı aç diye. Sizin de yok mu? Benim çok var. Bazı kategorideki insanlar var. Allah'ım aramızı ayır. Varlıklarından bile haberdar olmayın ne olur diyeceğim. Yolda tas kafa kekolara aynı şey diyorum ya. Onlar lost case canım artık zaten. Bazı insanlara laf anlatılmaz, ne diyeceksin ya.